Genel tavsiyem bu, hem erkekler için hem kadınlar için tavsiyede bulunabilirim bu konuda Yusuf kardeşim. O da şu. Şimdi bence bir kadın veya erkek evlenirken nasıl bir hayat düşünüyorsa ona uygun bir evlilik yapması lazım. Şimdi bu konuda birçok insanın kafası net olmadığı için evlilik yaparken doğru tercihlerde bulunmuyor. Mesela örnek veriyorum, senin gibi diyelim ki ben mühendis olacağım ama diyor günümün 2 saatini de İslami ilimlere ayırmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Her gün 2 saat şey yapacağım. Şimdi evlilik görüşmesine gidiyor, cıvıl cıvıl bir kadın var karşısında. Tam diyor ben bununla evleneyim, bununla hayat gider gitmez kardeşim. Cıvıl cıvıl kadın her gün dışarı çıkar beni diyecek sana çünkü. Yani o 2 saati asla senin oturup ders çalışmana müsaade etmeyecek sana. Çünkü o cıvıl cıvıllığın bir güzel tarafı var. Bir de bunun yani dezavantajlı bir tarafı var. Bu insanlar gezmek ister, görmek ister, rengarenk bir hayat isterler. Kafandaki hedef ile yaptığın tercihin birbirine uyumlu olması lazım. Diyelim ki sen şöyle düşünüyorsundur, ben evlendikten sonra dünyayı gezeceğim. Evet, böyle bir kadınla evlenmelisin. Yani o kadın seni teşvik eder ve sana bütün dünyayı da gezdirir Allah'ın izniyle. Ama okuyacağım diyorsan daha sakin, daha oturaklı, daha ev hanımı olan, yani doğduğu günden beridir hep bir ev görmüş, ev işi görmüş, evi çekip çevirmeyi, idare etmeyi görmüş bir kadınla evlenmen lazım. Şimdi bir kadın düşünelim tam tersine. Şimdi bir ablamız ilim talebesi diyelim ve devam etmek istiyor. İlmi seviyor, okumayı seviyor. Şimdi evlilik görüşmesine gidiyor, karşısına bir adam oturuyor. Şimdi adamın boyu posu yerinde, kaşı, gözü, bıyığı, sakalı hepsi yerli yerinde ama adam bir saatlik görüşmede 80 tane talimat veriyor kadına. Ya bu adam sana nefes aldırmaz. Ya bunu anlamak için çok zeki olmaya gerek yok. Daha seni tanımamasına rağmen koltuğa oturur oturmaz adam başlıyor. Ben diyor işte benden izin almadan dışarı çıkamaz, işte benim anama şöyle olacak. Ya bu adam Polat Alemdar yani, bu kendisi <laughs> mafya babası gibi bir şey bu. Daha ilk görüşmede tanımadığı birine bile peş peşe şey sıralıyor, talimat sıralıyor. Şimdi sen böyle bir adamla evlendikten sonra bu adamın sana alan açacağını, sana nefes aldıracağını düşünüyorsan yanlış yapıyorsun. Ne yapacaksın? Senin gibi ilim talebesi olan, seni anlayabilecek olan, gerçekten okumayı öğrenmeyi sevecek olan, mesela sana evlilik görüşmesinde evden, işte ondan sonra arabadan, işten değil de kütüphaneden, işte evde senin ne kadar kitabın var, benim de şu kadar kitabım var, işte bir kütüphane, bununla ilim okuyacaksan bunu konuşan bir adamla şey yapman lazım, evlenmen lazım. Onun için benim bütün kardeşlerimize tavsiyem şu: evlilik yaparken kafanızda nasıl bir hayat varsa ona uygun bir eş seçin. Bunu da siz bilemezsiniz. Şimdi ikinci meseleye geliyorum. Şimdi sen hayatında evlenmemişsin, boşanmamışsın. Daha 20 yaşında, 22 yaşında bir gençsin. Ne bileceksin kafandaki hayale uygun olan bir kadın? Gideceksin, bilir kişi olan insanlara diyeceksin ki benim böyle bir hayat hayalim var. İçinde bulunduğum şartlar da bunlardır. Bana uygun, benimle bu hayalleri paylaşabilecek, tabiatı benim tabiatıma uygun bir eş seçmek istiyorum. Nasıl bir eş seçmeliyim diye böyle bir bilir kişiye sorup onlardan şey almak lazım.